Merhaba değerli arkadaşlar. Dünyanın başına bela olan koronavirüsü almış başını gidiyor. Ama Allah'a çok şükür biz bu olay karşısında çok hazırlıklıydık. Özellikle daha koronavirüsü Çin'deyken Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle dut pekmezi noktasında vurgu yaptı. Sakın dut pekmezinden şaşmayın, dut pekmezini yiyin. Çünkü bağışıklık sistemini gerçekten güçlendiriyor. İnsanı dinç tutuyor. Koronavirüsüne karşı müthiş koruyor. Ama Almanya, Avrupa'nın diğer ülkeleri nasıl yaptı? Bunlar kalktılar parayla bu işi çözmeye çalıştılar. Yani Amerika 1 trilyon 200 milyar, IMF 1 trilyon, Almanya 650 milyar euro, Fransa 300 milyon euro, Hollanda 100 milyon euro. Yani bunlar parayla işi çözmeye çalıştılar. Ya arkadaş, bu virüs paradan anlamıyor. Yani sen ne kadar parayı ön plana çıkarsan çıkar, ne kadar rüşvet vermeye çalışsan çalışmaz, bu anlamaz. Onun için biz çok farklı bir yöntem denedik. Özellikle mesela halkımızı kolonyaya yönlendirdik. Kolonyayla dezenfekte oldular. Ondan sonra da yani manevi anlamda da işte günde 138 sefer koronavirüsü duası okuyarak insanları bu koronavirüsünden bertaraf etmek için elimizden geleni yaptık. Yani insanlara yan yana gelmeyin diye çağrıda da bulunduk ama koronavirüsü duası için insanlar yan yana gelebilir. O konuda bir sıkıntı yok. Onun haricinde dedik ki yan yana gelmeyin. Sonradan bu koronavirüsü kaçak olarak ülkemize girince, doğuya doğru gidince biz ne yaptık? Hemen o noktada işte yani buna önlem almak için hemen Batman'da, Silvan'da, Lice'de, Ergani'de bir gece yarısı çıkarttığımız bir kanunla, bir kararla hemen oranın belediyelerine işte kayyum atadık. Oradaki halkımızı, oradaki belediyeleri bu virüsten korumak için elimizden geleni hemen süratli bir şekilde yaptık. Sonra baktık bu koronavirüsü gerçekten yayılıyor. Ne yaptı? 2 gündür mesela kanun hükmünde kararnameyle çıkarılan bir kararla biz korona virüs ölümlerini 2 günden beridir 7 ölümle sınırlandırdık. Yani sabitledik. Bundan sonra artık 7'yi geçmeyecek.